Selamlar efendim. Bugün araştırmacı yazar Engin Avcı ile birlikteyiz. Konuşacağımız çok konu var. Özellikle 12 Kasım'da neler olacak? Büyük bir tatbikat var. 8 Kasım'ı geride bıraktık. Herkes 8 Kasım'ı soruyordu. 12 Kasım'da ne olacak? Kasım ayı kritik ve konuşacaklarımız var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, teşekkür ediyoruz. 8 Kasım herkesin ay tutulmasıyla, kanlı dolunayla 3 sene bir daha Türkiye'den izlenmeyecek dedikodularıyla geçti. Zihin kontrolü mevzu var. Bugün bizler de değineceğiz. Güzel bir Kasım ayı var önümüzde ama hep bir vaveyla vardı. Tabii tehlikeler de vardı. Değineceğiz bugün.
Değineceğiz. Şimdi arkadaşlar hemen o telefon görüntüsünü versinler, video.
Güzel şeyler var.
Biz de ayağa kalkalım. Sesi de açın arkadaşlar. 12 Kasım günü saat 18.57'de Düzce depreminin yıl dönümünde telefonlarınız böyle çalacak efendim. Sadece telefonlar değil, televizyonlar da.
Biz bunu Ankara'da seyrettik.
Verin abi bunu, tam verin.
Denendi. Denendi. Bütün herkesin cep telefonunda AFAD uyarılı bir sinyal geldi. Korkmayın. Güzel bir uyarı, hepinizi tedirgin edecek belki ilk duyduğunuz, beklemediğiniz bir anda. Saatini de verdiler.
18.57 Düzce depreminin yıl dönümü.
18.57 saat de tam enteresan bir saatte. O saatlere hazır olun ama ben bununla ilgili farklı bir görüşüm var biliyorsunuz. Geçen canlı yayında da bunu değindik, anlattık. Bu bir nükleer savaş tatbikatı bana göre.
Bu iki kelimeyi sonra tekrar söyleme hocam. YouTube politikaları gereği. Ama duyan duydu. Böyle bir tehlike mi var hocam?
Nükleer diyelim. Biz olayların ne olduğunu bilmiyoruz. Bir tatbikatımız var biliyorsunuz.
Sesini kısabiliriz.
NATO şu anda gündemde yeni bir değil.
Yani bu sıradan bir deprem tatbikatı değil.
Aslında deprem tatbikatı adıyla memleketimize, insanlarımıza duyurulmuş. Hazır olun, ansızın cep telefonunuza bir sinyal gönderdiğimizde onu okumaya alıştırma ya da bir radyo frekansı ile cep telefonunuza bir sinyal geldiği an bizi dinleyin uyarısı aslında. Ne olduğunun çok önemi yok. Sadece bir tarih olarak Düzce depremi seçildi ki ben hep söylerim. 18 Ağustos depreminin tarihini topladığınızda 44 sayısını verir ki 44'e 8 sayısıdır. Benim kader yolumda bu yüzyılda anlatacakları söyleme 99 depreminde gelir. Melheme-i Kübra ile çok bağlantılıdır. Bu da 20 sene önce bildirilmiş bir konudur aslında bizler için. Üçüncü Dünya melhemesine, kargaşasına giden bir dönem. O kargaşanın ilk sinyalini Türk devleti burada patlattı.
Cumartesi günü saat 18.57'de telefonlarınıza bu şekilde acil durum uyarıları. Biz bunu daha önce bazı operatörlerin testlerinde görmüştük. Devlet böyle bir karar almamıştı.
Bunu yaptılar Ankara'da.
Bu kez devlet kararı.
AFAD'da yapıldı ama bölgeseldi. İlk defa kitlesel yapılıyor. AFAD'da, Ankara'da hatırlıyorsanız bir yağmur, sel, baskın bir şeyler oldu, can kayıpları oldu.
Evet.
Ben o gün Ankara'daydım. Bu benim cep telefonumuzda ciyak ciyak bağırdı. Ve baya böyle çığlık atar bir ses, tedirgin olmayın. Ancak bu uyarılar deprem uyarısı adıyla bir imaj meselesi, takdir edersiniz. Dışarıya duyurulma şekliyle AFAD tatbikat duyurusu ama özünde ben biliyorum yaklaşan Yunan kargaşasının özüdür bu. Hazır olmak lazım.
Enteresan bir iddiası var Engin hocamızın.
Çünkü bunu anlatacağız şimdi. Neden iddia ve bunun delilleri.
Peki.
Diğer görselimize geçelim.
Gelsin. Gelsin. Diğer görsel.
Şimdi biz dedik ki 8 Kasım'a giderken, bunu ben 10-15 gün önce duyurdum ama geçen gün canlı yayında uzun uzadıya da tartışıldı. Kore'deki can kayıpları, işte köprülerin kopması, acaba orada hatta videonun birinde ablanın şeyi yok, şuuru yok böyle.
Evet.
Donmuş bir şekilde insanların kitle kitle. Ben dedim ki zihin kontrolü Türkiye'de uygulandı. 15 sene boyunca uygulandı. Hem de öyle bir kere iki kere değil.
Kim uyguladı hocam?
Şimdi bunların kitlesel dönemi. Ben burada isim zikredebilirim ama kamuda malum isim zikrettiğimiz zaman kişilik hakları vesaire mevzu oluyor.
Gerek yok. Evet.
Ama en azından uygulananı söyleyeceğiz. Salih Mirzabeyoğlu. Uygulayan arkadaşlar kamu erkinden isimler. Dışarıda isimler, içeride kaçak olanlar var terör örgütü üyeliğinden. Hepsini tanıyoruz. Türkiye'de uygulandı. Bu bir projeydi. Ancak şu an duyuruyorum. Kitlesel hareketler mümkün. Kore, Çin bunu uygulayan ve halkları üzerinde uygulatan devletler olarak önümüzde öncü. Türkiye'de de bu sinsi bir operasyon şekliyle 2010-2020 o tarihlere kadar bir 15 sene süresince uygulandı diyebiliriz. Diğer görsel, bunun ne alakası var 8 Kasım'la bunlarla?
Gelsin sonraki görselimiz.
12 Kasım'a hazır olun mevzunda ben hep dedim ki hocam Kasım ayında dikkat edin, Türkiye ateş çemberini yarıyor. Yunan krizi zaten masada hepimiz için. 12 Kasım tatbikat, Yunan krizinin kışkırtılması, Yunanlılar 8 Kasım belirleyici, 10 Kasım belirleyici medya beyanatları var. Neden ben bağını kuruyorum? Bir diğer görsel, bir harita yayınlamıştık sizle yaklaşık 2 aydır gündemde. Dede Ağaç'tan başlayan Türkiye'nin altında Doğu Akdeniz'den devam eden Suriye'yi, Gürcistan'ı, Kırım'a kadar bir NATO kuşatması söz konusuydu. Tesadüf NATO burnumuzun dibinde bir tatbikat yapıyor. Alalım diğer görseli.
Neresi burası hocam?
Bunlar Bulgaristan'dan geçmekte olan Dede Ağaç'a giden daha yeni 2 günlük bir görüntü bu arada. Amerikan zırhlıları. Hala sevkiyat devam ediyor. Hatırlarsanız Texas City ya da Mexico City olması lazım. Tugay transferi yapacağız duyurmuştu. İşte devam ediyor. Diğer görsel. Hayata dair merak ettiğiniz her şey artık Jimasep'te. Evlilikleriniz, kariyer zirveleriniz, finansal değişimler ve yatırımlarınız. Bütün hepsi ve daha fazlası Jimasep'te. Google Play ve Apple Store'da. Durmayın, indirin, Jimasep'le hayatınız değişsin. Bu videoyu özellikle izletmek istiyorum ki bu böyle bir günlük konu değil. Sesini de versin arkadaşlarım.
Bu nerede yayınlandı hocam?
Bu video viral olarak YouTube'da, internette, her yerde yayınlandı. Bir izleyelim bakalım ne var, ne görsel. Tekrar baştan alabilir miyiz? Ekrana tam verebilirler belki. Önemli bir görsel, Türkiye ile ilgili görsel. Buyurun.
Yani burada AK Parti
İktidardaki dönemi, günceli kastediyor. Yangınlar, baskınlar, Türk bayrağı. Şimdi İstanbul'u göreceksiniz.
Evet, görüntü yarım mı arkadaşlar?
Tabii görüntü yarım, hiç önemli değil, aksın böyle.
Aha, tamam.
Köprümüzü görüyorsunuz. AK Parti binasındaki saldırıyı görüyorsunuz.
Bunu hazırlayanlar o zaman tam ismini yine söylemeyeceğiz.
100 yılın planı. 100 yılın planı, devam edin.
Bizi gösterin arkadaşlar, bizi.
İç işgal girişimi var, seyrediyorsunuz.
Çok yarım görüntü o. Toplu görüntü alın.
Video yarım.
Heh, evet biliyorum biliyorum. Video yarım da.
Şu an görüyorsunuz İstanbul şehri. Yangın, her yeri yanıyor.
Her yerde bir şey var. Dumanlar yükseliyor.
Türkiye haritası bölünmüş. O görselde durdurabilirim acaba?
Geri gelsenize. Geri gelin.
O görsele bir geri gelseniz.
Biraz geri gelin. Biraz geri gelin. Hadi geri gelin.
Türkiye haritasının olduğu yerde durdurursa arkadaşlarımız.
Türkiye haritasında duracağız. Evet bu.
Şurası. Görüyor musun? Bu Türkiye haritası.
Şurasını şuraya bölmüşler hocam.
Vilayeti Sitte. Kaç senelik bir proje?
100.
170 yıllık Vilayeti Sitte. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu ateşi yakanlar ateşin çocuklarıdır. Türkiye'yi bölme hedefleri var. Bunlara çok özür dileyerek namustan yoksun insanlar diyeyim de hakaret olmasın. Şu görseli paylaşmak bizim verdiğimiz Yunan'ı, İsrail'i kışkırtan görseller oldu. Onların da bizi kışkırtmak için istediği bir görüntü. Yaklaşık 4,5 yıl önce hazırlanmış bir film seyrettik. Bu film iç işgal denemesinin provasıydı. Ne zaman? 2016'da bunları uygulayacaklardı. 2020-2021'de dener miyiz? Nasıl? Yunan saldırısıyla. Farkındaysanız menşei belirsiz, ateşin çocukları belli, vilayeti Sitte yok edilmiş, 6 vilayetin olduğu yer.
Şurası yok. Yani diyorsunuz ki Kasım ayı bu yüzden kritik bir ay.
Köşe tarafımız çok kıymetli. Hatta 100 yıllık projenin nokta ayıdır Kasım ayı. Bu görseller oraya.
Sonraki görsel gelsin.
Bir sonraki görsel. Nükleer tatbikat burnumuzun dibinde. Şimdi 8 Kasım 12 Kasım bağı burada. Biz dedik ki hep Yunan kışkırtması var. Türkiye bir işgal girişimine hazırlanıyor. Manşetler atıldı. ABD Türkiye'yi işgal ediyor falan diye. Ve burnumuzun dibinde böyle avakslarla falan bir tatbikat başladı. Bir sonraki görsele gelsin rejimiz.
Hocam gerçekten birçok analizde bulunuyorsun ve bu analizler isabetli oluyor. Bunun sırrı nedir? Nasıl yapıyorsun bu analizleri?
Biliyorsun Türker Bey, Evrenin Sırrı Sayılar kitabını yazdık. 30 binden fazla haneye girdik ve buradaki sayılarla analizleri yaparak arkadaşlarımıza gündemi yorumlamayı öğrettik biliyorsunuz.
Evrenin Sırrı Sayılar kitabı evet çok başarılı, birçok eve de girdi. Ama daha pratik bir yolu yok mudur?
Var hocam. Şimdi bunun için Jimas Mobil App'i yazdık. Evrenin Sırrı Sayıları dijitale aktardık. Artık herkesin cep telefonunda ilişkileri, evliliği, kariyeri analiz edilebiliyor.
Yani sadece doğum tarihini girmemiz yeterli olacak.
Tabii ki indiriyorsun, doğum tarihini girip analiz et diyorsun. Her şey önünde hocam.
Peki hocam bu Jimas'a nasıl sahip olacağız?
Jimas app'i Google Play ve Apple Store'dan indiriyorsun. Doğum tarihini giriyorsun, kaydet deyip analizlere başlıyorsun hocam. Artık cebinde.
Hocam peki indirdik. Neleri analiz edebileceğiz?
Hocam indirdiğinde evlilikler, ilişkiler, yatırımlar, çocukların meslekleri, bütün her şey burada.
Ukrayna'da, Kiev'de topyekün bir elektrik kesintisi senaryosuna karşı Vitali Klitschko, eski boksördür, tanıyorsunuz. Şehri terk etmeye hazır olun. Topyekün kaçın. Niye kaçarsın bir şehirden? Savaş çıkarsa savunursun hocam. Demek ki insan aklını, idaresini, kuvvetini geçecek bir saldırı, nükleer tehdit. Şimdi yeniden hatırlatalım. 12 Kasım akşam saat 18.57'de Türkiye Devleti diyor ki bir deprem uyarısı var, bir afet uyarısı var. Şu görsellerle, tatbikatla, haritalarla, projelerle birleşince arkadaşlar Türk devleti olağanüstü bir savaşa hazırlık yapıyor ve vatandaşını 12 Kasım'da uyaracak. Bu benim şahsi tezimdir. Devlet buna resmi olarak bir savaş tatbikatı demiyor, deprem tatbikatı. Hatta gününü de denk getirdiler ama enteresan, bizim ateş çemberini yardığımız ayın son günleri 8-12 Kasım
Yani 17 Ağustos'ta olmadı da 12 Kasım'da oldu. O da ilginç.
gibi. Devam edelim. Rusya eğer geri çekilmezse, şimdi benim bir tezim var. Rusya Ukrayna'yı işgal etti. Nükleer tehdidi ilk çıkaran o. Şu rejim change kapağı hatırlıyor musunuz?
Evet, The Economist'in kapağı.
Sarı siyah nükleer her zaman radyasyon odalarını anlatır.
Aa bir dakika, doğru. Bak biz bunu değerlendirirken bu rengi hiç konuşmadık.
Tabii arkasından nükleer tatbikat başladı. Hatırlayın işte bir hafta önce.
Doğru söylüyorsun. Yani sarı siyah her zaman o...
Sarı siyah her zaman radyasyon uyarısıdır.
Onu söylemek istemiyorum. Evet. Evet.
Radyasyon uyarısıdır. Radyasyonla ilgili tehlikeyi aktif tutan, açıklayan bir koldu. Ben de şimdi bu tezle birleştirerek diyorum ki eğer Rusya geri çekilmezse, nükleer tehditten vazgeçmezse, hatta bir adım öte taşıyorum. Bunu ben hep söyledim. Kırım bizim kontrolümüze geçecek bir adım ötesinde. Hatta Soçi kıyılarına kadar Rusya geri çekilmek zorunda kalacak. Rusya şayet geri çekilmezse, Donbas'tan, Donetsk'ten el koyduğu, ilhak ettiği yerlerden geri çekilmez ise şayet Rusya, bu tehdit NATO tarafından bizzat Rusya'ya uygulanmaya kalkacak. Nitekim biz de diyoruz ki 2025 Melheme-i Kübra zaten Rusya, Türkiye, Avrupa Birliği ekseninde geçecek bir konudur. Bunun temel tehlikesi nükleerdir. Radyasyon tehlikesidir. İnsanları da uyarmayı bu ekranda bir borç bilelim. Bir sonraki görsele geçelim.
Eyvallah. Hemen geliyor.
Şimdi Mersin Tarsus'taki kazı.
Bu ilginç bir haber.
İzleyelim mi?
Yok, izleme görüntüsü yok da şu deniliyor. Kazıda görev alan iki arkeolog güya bir internet sitesine konuşmuş ve canımız tehlikeli diyerek açıkladı. Başka boyuta geçen gizli bir geçit var.
Hatta gidenlerin
Haber 7 Kasım akşamı düştü.
geri gelmediğini söylemişler.
15 kişi gitmiş geri gelmemiş hocam.
Ben şöyle
8 Kasım öncesi ortaya atılmış.
söylerim. Zaten Türkiye'nin yeni bir döneme hazırlandığı dönemde ezoterik simgeler, semboller, savaş çığırtkanlıkları, bir dünya bir şey olabilir. Bunların sadece buraya atılması o günün enerjisini yoğunlaştırma. Bence bir tüp geçit, tünel ama sırf Kasım ayı, Ekim 21, Kasım 21 ayı gizemdir, bilgi kirliliğinin ortaya çıkmasıdır, insanların ilişkilerindeki sinsiliklerin ortaya dökülmesidir.
Ha.
Önemli bir 20 gün geçireceğiz. Yayında da biz 21 Kasım'a işaret ettik. 21 Kasım sonrası eyleme dönüşecek bunlar. Bunlar bugün sızdırılıyor.
21 Kasım sonrası çok kıymetli. 28, 29, 30 Kasım'da olacak olan olur, seyrediyoruz.
Ne olacak hocam? Ay sonunda diyorsunuz.
Memleketimiz için kritik günler, uluslararası arenada sancılı günler. Eğer bir tehdit olacaksa, eğer bir eylemle yüzleşeceksek 21 Kasım sonrası yüzleşiriz.
İlginç.
Teşekkür ediyoruz.
Görelim bir sonraki görseli.
Dünyayı bekleyen tehlike. Dünyayı ne gibi bir tehlike bekliyor? En önemli tehlike Kral Charles'ın alelacele tahta geçirilmesiydi. Arkasından koloni şeklinde kıtaları emperyalist düzene köle etmekle memur Rishi Sunak ve ailesi. Bir konsensüs sağlandı. Hatırlayın, biz Eşkenazi ile Safarad'ın el sıkışmasından hep çekindik. Ve bugün el sıkıştıkları için Pakistanlı biri gelmedi, İngiltere'den biri gelmedi, Hindistan'dan kolonileşmede el sıkışılmış bir isim ki çok tehlikeli bir adamdır. Yeni dünya düzeninde Safarad'la Eşkenazi'nin el sıkıştığını belirten Rishi Sunak geldi. Bu bizler için hayati önemde bir tehlike. Memleketin adım adım diğer küresel güçlerin biriyle mücadele ediyorduk, diğeriyle etmiyorduk. Şimdi sıkışmış bir düzen içerisinde el sıkışmış çok başlı bir köpekle mücadele edeceğiz. İşte bunların bir kısmı Safarad, bir kısmı Eşkenazi. İngiltere üzerinden bunu okumak mümkün. Diğer görselimiz ve 8 Kasım'a dair bu benim kapağım.
Peki, sonraki görsel.
Dedim ki 8 Kasım Cumhuriyetçilerle Demokratların seçiminin dalgası. Henüz bu dalga daha yansımadı. Geçeli birkaç gün oldu. 8 Kasım kelebek etkisi şekliyle bütün ulusal hükümetlerde, bizim gibi gelişmekte olan veya tam gelişememiş ülkelerde bir adım ötede olacak olanları 8 Kasım ABD Meclisi'nde yaşanmış olan seçimin sonuçları etkileyecek. Bu da bizlere 8 Kasım, 12 Kasım, 21 Kasım ekseninde yeni dünyada bir düzen kuruluyor. Bu el sıkışma nizamı, bu nizam tehlikeli bir nizam, bizim başımızı ağrıtır. Yeni savaş bloklarının oluşmasında etkili olacak olan bir seçimdi. İzleyeceğiz, göreceğiz. Etkileri kelebek etkisi gibi tüm coğrafyaya yayılacak.
Yayılacak diyorsunuz. Kelebek etkisi, bu önemli.
Tabii bu kelebek etkisi.
Sonraki görsel gelsin. Kelebek etkisi. Evet.
Bu görsel benim geçen canlı yayında da bahsettiğim ancak görüntü olarak yayınlayamadığım bir görsel. Diyemiyorum kesin bir ağızla Cumhurbaşkanı'ndan çıktı bu söz. Lakin yaşanan gelişmeler bu kulak sızıntısını, kulis bilgisini doğruluyor. Diyor ki Sayın Erdoğan, kapalı kapılar ardında oluyor bu off the record veri. ABD bize 200 adet F-35'i vermezse Dede Ağaç'ı vururuz. Dede Ağaç ABD geri vites yaparak vurulmayı engellemek üzere F-35'lerle ilgili bir duyuru yaptı. Dedi ki biz 2023 yılında tedarik sorunu yaşayacağız. Bu tedariki sağlayamadığımızdan arkadaşlarımız Uçak sattıklarımız bizleri mazur görsün. Gerekli tedariki sağlayamayacağız. 200 adet F-35'i vermezse vurur. Nasıl vuracağız? Gerekirse NATO'dan çıkar vururuz. Tehdit çok önemli. Bu tehdit kırmızı hattan bizzat Biden'a yapılmış bir tehdittir. Şahsi kanaatim, şahsi kanaatim.
Bu Engin Avcı'nın iddiası. Not düşerim bunu.
Bu kanaatimi doğrulayan veriler var ancak bizzat makamlar tarafından doğrulanmış bir veri değil.
Böyle bir doğrulama yok.
Nitekim 12 Kasım tatbikatının bugünlerde yapılıyor olması da bu veriyi güçlendiriyor benim açımdan.
Peki. Bir görsel daha vardı sanki Dede Ağaç'la ilgili.
Devam edelim. İşte o işgal planının her zaman yayınladığımız harita. Dede Ağaç'ı nereyi vururuz? Biz Dede Ağaç'ta ne gibi sıkıntı yaşıyoruz? Biraz önce gösterdiğimiz Bulgaristan görseli bunun işareti. ABD hala Tugay helikopter savaş mühimmatlarını Dede Ağaç'a transfere devam ediyor. Türkiye'nin bu 12 Kasım'da saat 18.57'de yapacağı tatbikatın uluslararası koalisyonlara karşı alınmış vatandaşına, milletine karşı bir önlemdir. Lütfen uyanık olun.
Peki. O zaman bu videoyu burada noktalandıralım.
Teşekkür ediyoruz.
Çünkü daha biz Engin hocamızla birlikte Türkiye yüzyılını konuşacağız. O da bir sonraki videoda olacak. Efendim yorumlarınızı merak ediyoruz. Yorum yazın mutlaka. Abone olmaya devam edin. 1 milyona doğru yürüyoruz. Milyonluk bu yolculukta bizi yalnız bırakmayın efendim. Ne kadar çok like ederseniz video o kadar çok algoritmalar gereği öne çıkar. O yüzden izleyip geçmeyin. Mutlaka beğen tuşuna da tıklayın efendim. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.